52 yıldır ben bu işin içindeyim. Gümüş işletmeciliği, yani işlemeciliği de bizim ana sektörlerimizden biridir. Altın bizim düğünlerimizde teminattır. İşte sınır bir ilde olduğumuz için atölyecilik batı kadar bize kar bırakmıyor.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Yine önemli konuları konuşacağız. Bu kez ülkemizin, Türkiye'nin güzel şehirlerinden Van'a gidiyoruz. Van'a uzanıyoruz. Van'da Kuyumcular Derneği Başkanımız Sayın Mehmet Yıldırımoğlu'yla konuşacağız. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun, teşekkür ederiz. İyi çalışmalar, hayırlı günleriniz olsun.
Çok sağ olun başkanım, çok teşekkür ediyorum. Hemen tabii sorularımızı sormak istiyoruz. Van'daki kuyumculukla ilgili olarak sormak istiyorum. Son dönemde pandemiyle birlikte Türkiye'nin farklı şehirlerinde problemler yaşanıyor. Bütün sektörlerde yaşanıyor ama Van'da nasıl etkiledi pandemi kuyumcu esnafımızı? Sizden dinlemek isteriz başkanım.
Şimdi Mustafa Bey, tabii ki Van da Türkiye'nin bir parçası. Şehirlerinden biri. Muhakkak ki etki nerede olursa olsun bizde de oluyor. Yani Türkiye'nin neresinde bu etkiler yaşanıyorsa bizde de yaşanıyor. Ama bizi de kapsadı tabii ki pandemi sürecinde bu işsizlik, işte kapatılma, bu süreçlerde bizler de zarar gördük.
Pırlanta.
Muhakkak ki. Ha bunun yanı sıra bizim kapatılmamız bazı sektörlerinde işine geldi. Nasıl geldi? Bizim yan sanayi, yani yan şeyde olanlar kalktılar efendim işte telefon faturaları kesen yerler, işte bunun gibi işletmeler başladı bizim işlerimizi yapmaya. Hangi işlerimizi yapıyorlar? Altın sektörü insanların teminatıdır. Adam bir yatırım yapmıştır. Muhakkak ki kötü gün olduğu zaman veyahut da ihtiyacı olduğu zaman altını bozduracaktır o ihtiyacını görmek için. Altın değerli bir madendir. Günümüzde insanlar yatırım yapıyorlar. Ne yapıyor? Efendim sıkıntılı olduğum gün onu götürüp bozduracağım sıkıntımı gidermek için. Kuyum sektörü kapalı olunca adam ne yapıyor bu sefer? Ha bu satıcı gidiyor alternatif yerler arıyor. Alternatif yerlerde bizim daha aşağı fiyatımızı vererek insanların altınları bozuyorlardı. Bunlara biz de şahit olduk. Ama müdahalemiz ne olabilir? Olamaz. Çünkü bizim öyle yaptırım güçlerimiz yoktu. Elimiz kuvvetli değildir. Devlet bize o kadar yetki vermemiştir.
İnsanlar orada bu sefer başlıyorlar bizim kuyum sektörünün bir yan ürünü gibi, yani yan şey gibi başlıyor bu sefer altın alıp satmaya.
Yani başka mağazalar mı yapıyor bunu?
İşte telefonun ödeme noktalarıdır, efendim işte vizyoncular. Bunun gibi atıyorum adam geliyor altın bozmaya, kuyum sektörü kapalıysa işte gidiyor alternatif yerlerde daha düşük fiyatlarla mecbur altını satıp ihtiyacını görmek için götürüp satıyordu. Bu da bize de tüketiciye de zarardır yani. Bizim en azından eczaneler gibi devletimiz bize, yani hükümet veyahut da yöneticilerimiz bizde de nöbetçi bırakması lazımdır. Bakın efendim, atıyorum giriyorsunuz bir mağazada, açık olan bir mağaza. Efendim işte gıda sektöründen biri herhangi bir yere açıksa içeriye giriyorsunuz, bakıyorsunuz on binlerce insan var içeride. Onlarca insan var içeride. Yanlış mı? Bir kuyum sektöründe eğer açık olan bir kuyum sektörü olsa veya nöbetçi bir günlük nöbetçi bir tane sektörümüzde bir tane nöbetçi bıraksaydı kaç kişi girerdi içeriye efendim? 5 kişi. En fazla 5 kişi girecek. Ama gidiyorsunuz gıda sektöründe açık yere bakıyorsunuz. Onlarca kişi var içeride. Peki pandemi varsa orada var, burada yok mudur? Yani bizde oluyor da orada olmuyor mu? Yani tüketiciyi orada biraz bir nebze de olsa rahatlatmamız lazım. Tüketiciyi korumamız lazımdı. Yani kuyum sektöründeki esnafımızdan ziyade tüketici olan arkadaşlarımızı veya insanları bizim biraz kullanmamız lazımdı. İnsanlar gitti almış oldukları fiyatları daha düşük fiyatlarla, yani kuyum sektöründe bozulacak malın daha dışarıda daha düşük fiyatlarla bozuldu. Bu da tüketiciye zarar oldu, kuyum sektörüne de zarar verdi. Bizlere de zarar verdi. Altın itibarını kırıyor bu. Ben almışım bu fiyata, satıyorum bu fiyata ama adam mecbur o gün için ihtiyacı varsa satacaktır.
Evet. Başkanım şeyi de sormak isterim. Şimdi Van özellikle İran'dan çok fazla turistin geldiği bir nokta. Siz de tabii turistler gelince kuyumcu esnafımızdan da alışveriş yapıyorlardı. Şu an kapı herhalde kapalı. Gelebiliyor mu turist?
Kapıyı açtılar. Geçtiğimiz ay içerisinde, yani bu ayın birinden sonra önceki ayın içinde açıldı. Kapıyı açtılar. Orada da işte kontrollü bir şekilde girişleri yapmaya başladılar.
Hı hı.
Bu pandemiden dolayı girişli şeyler yani çok şey yaparak yani kontrollü bir şekilde içeriye başladılar girmeler.
Ya. Hı hı. Hareketliliği sormak isterim. Şimdi Haziran itibariyle yavaş yavaş nikahlar, düğünler yavaş yavaş hareketlenmeye başlayacak. Nasıldır Van'da hareketlilik var mı?
Ayın biri dolayısıyla biliyorsunuz hükümetimiz açıklama yaptı. Yöneticilerimiz, Cumhurbaşkanımızın açıklamasından dolayı düğünleri biraz daha iş yerlerini falan biraz daha rahatlattı. İşte bu toplantıları, düğünleri, bunun gibi şeyleri biraz daha da rahatlatınca Biraz daha esnek olunca başladı, hareket başladı. Ve başlayacaktır da tabii ki. İnsanlar bugünü bekliyorlardı. Birçok insanlar düğünlerini, tarihlerini hep bekliyorlardı. Bir Haziran bekliyorlar. Bir Haziran'dan sonra işte bu iyileştirmeden sonra başlayacak hareket de başladı yani. Gerçekten de başladı. Ama altın da başına aldı gitti. Şimdi şu anda 520'leri geçti. Bakalım. Hayırlısı olsun. Belki bizim beklentimiz de bu.
Altının yükselmesi nasıl etkiliyor başkanım işleri? Altın yükselince işler düşüyor mu? Yoksa yükseliyor mu?
Yok yok. Bizim sektörümüz aksine altın yükselince daha fazla talep ve rağbet oluyor. Altın yükselmesi yani piyasada canlılık veriyor. Çünkü bakın Mustafa Bey, ekonomide bakıyoruz. Hep ekonomide seviyede aynı seyrediyor. İşte para birimleri hepsi altın, para birimleri hep aynı şey ve bunun yanı sıra tüketim çok fazla olan bütün sektörlerdeki fiyatlar hemen hemen aynı düzeyde, aynı orantıda gittiği için altına da talep fazla oluyor. Yani bizim sektörümüz daha çok hareketleniyor.
Van'da özellikle Vanlılar, Vanlı hemşerilerimiz daha çok altını takı amaçlı mı alırlar, yatırım amaçlı mı alırlar?
Bakın ben şöyle söyleyeyim Mustafa Bey. Ben yaklaşık hemen hemen 50 küsur yıldır bu sektörün içindeyim. 50-52 yıllık bir sektörde hayatım var benim. Şu sektörde. 52 yıldır ben bu işin içindeyim. Biliyorsunuz bizim Urartulardan belli takı işimiz yani gümüş veya altın. Biliyorsunuz gümüş de bizde işte gümüş işletmeciliği yani işlemeciliği de bizim ana sektörlerimizden biridir. Ana şeyimizdir.
Savat işte, değil mi?
Evet. O gümüşten sonra Urartulardan geliyor bizim gümüş bağımlı şeyimiz yani takılarımız falan, o şeyimiz, taleplerimiz, aşinalığımız. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ondan sonra geldik altına. Gümüşten sonra yani Urartu'dan sonra geldik altın işlemi. Altın bizim düğünlerimizde teminattır. Yani bizim düğünlerimiz altın üzerine teminat. Ne kadar çok altın kızın yani o takılırsa o insan için veya o evlenen çiftler için bir teminattır. O altını daha sonra nerede bir zaruri ihtiyaçlar varsa veyahut da açıklar varsa veyahut da işte ihtiyacı olan alan neredeyse orada kullanıyorlar.
Ve geri kalanı yine de teminat olarak kendilerine yastık altı yapıyorlar. Yani sandıkta bekletiyorlar veya takı olarak kullanıyorlar. Bir de bizim kültürümüzde altın düşkünlüğü vardı. Yani takıyı biz çok seviyoruz. Doğu illeri olarak. Yani Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinde altına düşkünlük fazladır. Yani takıyı çok seviyoruz biz. Düğünlerimizde hemen hemen öyle oluyor ki zaman zaman belki de bunlar medyada da çıktı, görüntülendi. Gelinin yerden, yani gelin taşıyamayacağı kadar ağırlıkta altın takılıyor bizde. Ha bu da teminat olarak yani biraz da aşiretlerde biliyorsunuz aşiretlerde insanların biraz daha da ne diyelim biraz daha da şeyler fazla olunca onlar
Alım güçleri daha yüksek.
biliyorsunuz aşiretçilikte biraz fazla şey olunca gider falan olunca teminatı fazla ellerinde tutmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Yani nüfus oranına göre.
Peki başkanım soralım, Van'a özgü bir takımız var mıdır? Van'ın nesi meşhurdur özellikle takı olarak? Van'da üretilen Van'a özgü.
Bizde işte taç vardır, kemer vardır. İşte biliyorsunuz bugün yani günümüzde evvelden bu takılar çeşitli şeylerde ama bugün Hint takımları dediğimiz yani öyle var ki 1-1,5 kiloya yakın Hint takımı takan şeylerimiz vardır. Takı takanlarımız vardır düğünlerimizde. Bunlar evvelden tabii ki evvelden kişinin ona benzer şeylerdi ama bugün günümüzde geldi buna takı etti işte Hint yapılarına şuna buna geldi yani. Değişti. Ama takı merakı her zaman vardır bizde.
Hı hı.
Yani Van'a ait olan şeyler bugün belki günümüzde değişti. Buna kemerdir işte taştır, şunun gibi takılarımız vardı daha önceden. Ama günümüzde modernleşti. Daha da çeşitler oldu. Mesela işte Hint takımıdır, efendim Trabzon setidir. Yani onun gibi çeşitli şeyler çıkınca insanlar bu sefer onları kullanmaya başladı. Ama bizde her zaman takı merakı vardır.
Başkanım peki Van'da üretim nasıl? Atölye var mı? Üretim var mı? Kaç atölye var? Ne kadar bir üretim var? Neler üretiliyor?
Van'da atölyecilik bir tane atölyelerimiz vardır. Şu anda mevcut çalışan imalat vardır. İmalatta ne yapıyorlar? İşte bilezik yapıyorlar. Bunun yanında alyans yapılıyor Van'da, Van atölyesinde. Bunun yanında işte 14 ayar dökümler vardır.
Tabii şeye göre biz genelde ağırlığımız batıdaki atölyelerden buraya bize yaklaşık bir 50-60 tane kadar toptancı dışarıdan girdiği için yani biraz da vitrincilik nasıldır biliyor musunuz? Al sat. Bizde atölyecilik işte biliyorsunuz Türkiye'nin en son ücra köşesindeyiz biz. İşte sınır bir ilde olduğumuz için biraz atölyecilik batı kadar bize kar bırakmıyor. Kar oranı düşük oluyor. Mecbursa ne yapıyoruz? Dışarıdan gelen hazır atölyeden gelen mallara daha çok yöneliyoruz. Bu da buradaki insanların şevkini bitiriyor. Yani para kazanmayınca insanlar bu sefer hazır alıp satmaya yöneliyor. Tabii ki var. Atölyelerimiz var. Çalışan atölyelerimiz var ama pek fazla işte bir Maraş kadar, işte bir Antep kadar veyahut da bir Mersin, Adana kadar, İstanbul kadar yok. Biliyorsunuz onlar bizden daha fazla içeride oldukları için, sirkülasyon fazla olduğu için insanlar o konuda para kazandıkları için yapıyorlar o işi. Biz en son doğunun en son ücrasında olduğumuz için bizden başka üretim yapıp da satabileceğimiz illerimiz yoktur. Ancak işte çevre illerimize hitap ediyoruz. Birkaç ildir. Onun için atölyelerimiz varsa da yani pek o kadar iyi, tamam. Van'a da çevresine, çevre illerimize de yetişecek kadar atölyemiz vardır. Var. Çevre illerimizi de doyuruyoruz. Ama Van'a bugün 60'tan fazla giren şeyimiz vardır. Toptancımız vardır. Hazır getiriyorlar. Her istediğimizi getiriyorlar. Hem onları hem de içerideki yani bizim altın sirkülasyon fazla olduğu için ihtiyacımızı da görüyoruz. Her iki yönden de. Hem atölyelerimizde hem dışarıdan gelenler.
Hı hı. Başkanım, savat işçiliğini de sormak isterim. Savat işlemeciliğini daha doğrusu. Gümüş üzerine yapılan bir sanat aslında bir anlamda. Biraz bize bahseder misiniz? Nasıl yapılır? Özelliği nedir? Van deyince çünkü akla o geliyor.
Savat işlemeciliği bizim biliyorsunuz ben az önce de bahsetmiştim. Urartu döneminden beri ve Ermeniler burada yaşamışlar. Ermeniler dahi onun işi. Ermeniler dahi burada savat ve yani gümüş ve savat, gümüş, altın üzerine burada yine işçilik yapmışlar. Yani atölye demeyelim de o günkü işçilik, el işlemeciliği var. Burada yine günümüzde yine savat üzerine, gümüş üzerine çalışan atölyelerimiz de vardır. Daha ileriki bir zamanlarda sizi misafir ederiz. Çekimler yaparsınız. Orada tanıtırsınız. Biz o konuyu da onlara bırakalım.
Hı hı.
Yani buraya teşrif buyurursanız, misafirimiz olursanız sizleri orada götürürüz. Tanıştırırız, gezersiniz, bakarsınız ve tanıtım yaparsınız. Orada da savat işlemeciliğini, gümüş işletmeciliğini de orada sunum yaparsınız. Onlar da onlara bırakalım, orada daha iyi olur. Onu da orada görsel olarak anlatalım.
Çok sağ olun başkanım, teşekkür ederiz. Başkanım, son olarak şeyi de sormak isterim. Kuyumculukla ilgili bir yönetmelik hazırlandı. Bu yönetmelik hayata geçti. Ustalık belgesi 31 Aralık'tan sonra artık mecbur olacak. Pek çok ilde kuyumcularımız ustalık belgesi almak için harekete geçtiler, başvurular yapıyorlar. Sizde nasıl durum? Ustalık belgesiyle ilgili esnaflarımız, kuyumcu esnaflarımız başvurular yapıyorlar mı? Yeni düzenlemeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Onunla ilgili de isterseniz yorumlarınızı alabiliriz.
Şimdi Mustafa Bey, tabii ki ehliyetsiz hiçbir iş olmaz. İşin ehli olmak lazım, ehliyetli olmak lazım. İlk evvela bu. Avrupa standartlarını yakalamaya çalışıyoruz şu anda Türkiye'nin gündeminde bu daha doğrusu bundan 15-20 yıl önceden işte her meslek grubunda ehliyetli olmak, yani liyakat sahibi olmak lazımdı. Öyle istediler Avrupa düzeyine çıkmak için. Biz bunu o gün, yani o gün biz bugünü görüyorduk. Ben o gün de yine Van Kuyumcular Derneği yönetimindeydim ve Ticaret Odası Başkan Vekili yapıyordum Van'da. O günde biz kuyum sektöründeki bütün arkadaşlarımıza gelin ustalık belgesi, kalfalık belgesi, öğreticilik belgesine teşvikte bulunduruyorduk. Almaya başladık o gün. Şimdi bizim Van'da hemen hemen %95'i, 97'si kuyum sektöründe olan bütün arkadaşlarımızın hepsinin belgeleri vardır. Biz o gün daha Avrupa düzeyine çıkmak için yasa hazırladıklarında biz bunu gördüğümüzde bütün arkadaşlarımızı bilgilendirdik ve o gün başladık bunları bu belgeleri almaya. Şimdi hemen hemen diyebilirim ki 95-97. Benden önceki <coughs> bizim başkan arkadaşlarımız, yani yönetim kurulu başkanımız olan arkadaşlarımız da sağ olsunlar. Onlar da o gün bilinçlendirdiler arkadaşları. <coughs> Altyapımızı yaptık geldik. Şimdi Van kuyumcu esnafının hepsinde hemen hemen belgemiz hazırdır. Var yani, yok değildir. Çünkü biz biliyorduk bir gün gelecek işte insanlara diyecekler kardeşim siz esnaf olabilmeniz için 5 yıl işte sigortalı çalışmanız lazım. Ustalık kalfalık belgeniz olması lazım. Yani belli kriterlerde olmanız lazım ki iş yeri açabilirsiniz veya devralabilirsiniz. Biz onları bildiğimiz için Avrupa biliyorsunuz Mustafa Bey, belki sizler de bu işin tabii içinde olduğunuz için bilirsiniz. Avrupa düzeyine çıkmamız için Avrupa Birliği'ne biliyorsunuz bir şeyimiz vardı. O zaman dediler ki Türkiye'deki bütün eğitimden tutun işte liyakat sahibi olacak esnaflara kadar hepsi belgelenecek.
Veya diploma alacak, diploma olacak. Veya liyaka sahibi olacak. Veya da işte buna benzer şeyler, evraklar istenecek. Biz o gün buraları gördüğümüz için insanlara kardeşim alın bunları yapın ve insanları teşvik ettik. Sağ olsunlar bizi kırmadılar. Geldik buraya kadar. Şimdi Van'daki esnafların hangisinin iş yerinden içeri girerseniz muhakkak ki vardır. Ustalık belgeleri vardır.
Başkanım çok sağ olun verdiğiniz bilgiler için. Benim sorularım bunlardı. Sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa onu da alabilirim. Bir kuyumcu esnaflarımıza mesajınız var mı?
Şimdi bakın, malum biliyorsunuz dünya artık öyle bir hale geldi ki bugünkü teknolojiler bize her şeyi gününde bildiriyorlar. Her şeyi biz gününde vakıf oluyoruz. Her şeyde bilinçleniyoruz. Her şeyi de biliyoruz. Yani sağ olsun bugüne bizi hazırlayıp getiren daha geçmişteki olan insanlar, yani bilginlerin sayesinde buraya kadar geldik. Teknolojiyi bize yaptılar, getirdiler. Ve şimdi Türkiye'de inanıyorum ki bu kuyum sektöründeki bizim gerek oda gerek dernek başkanlarımız bilinçli bir şekilde Türkiye'de hizmet vermeye çalışıyorlar. Ben bunun bilincindeyim, farkındayım. Sağ olsunlar. Onlara da teşekkür ederiz. Kuyumun sektöründe olan arkadaşlarımız da artık bundan sonra bazı şeylerin altyapılarını yaparak geliyorlar. Bizim sektörümüzde bir tek sıkıntımız nedir? Onu da söyleyeyim ben size. İşte devletin bize biraz daha da, yani hükümetlerin bize biraz daha da böyle şey açmaları lazım. Yani kucak açmaları lazım. Bize biraz daha da kuyum sektörü, yani biliyorsunuz Türkiye'deki kuyum sektörü kalptir. Biz Türkiye'nin kalbiyiz. Bize ikinci evlat muamelesi değil. Bize öz evlat muamelesi yapmaları lazım. Yani bu pandemi sürecinde de biz bunu yaşadık. Daha önce de yaşıyoruz. Kanunlarda da yaşıyoruz. Ama inşallah bu çıkan yeni kanunlar bir kısmı bizi belki de yani biraz kucaklayacak gibi görüyorum ben. Tabii bir kısmı. Ben genelde konuşmuyorum. Bir kısmı için konuşuyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz başkanım verdiğiniz bilgiler için. Çok sağ olun.
İnşallah bundan sonraki dönemde yine Mustafa Bey görüşürüz. Siz de burada bekleriz. Buyurun gelin misafir ederiz.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
İnşallah Allahu Teala bir rahatlık, bir şifa nasip eder de herkes kurtulur. İnşallah ülke ve dünyamız rahatlar. Allah bu konuda inşallah belki bu şeyi, illeti bir an önce bitirmesini dileriz.
İnşallah başkanım.
Van ve Van kuyumcular, kuyum sektörü adına sizlere teşekkür ederiz. Bizi Böyle bir program için davet ettiğinizden dolayı.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz başkanım. Evet, söylediğimiz gibi bugün Van'a gittik. Güzel Van'ımız özellikle hem gölüyle hem kültürüyle hem doğasıyla mükemmel bir şehir Van ve bu güzel şehrin önemli ismi Van Kuyumcular Derneği Başkanımız Sayın Mehmet Yıldırımoğlu'yla konuştuk Van'daki gelişmeleri. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere, hoşçakalın.